Selam. Bugün ayın 1'i ve aylardır hiç böyle plan falan yapmadığımı fark ettim. Işık çok kötü gene. Neyse. O yüzden gitmeme de 1,5 ay kaldı ve tam bir ay sonra, yani 30-31 gün içinde falan evi boşaltmam <laughs> gerekiyor. Resmi olarak böyle bir ayım falan kaldı. Sonra birazcık böyle göçebe yaşayıp birkaç hafta sonra İngiltere'ye gideceğim. Bir sıkıntı çıkmazsa diyorum çünkü hayat yani, neyse. Ben de dedim alayım elime kağıdımı, kalemimi, ajandalarımı, şeylerimi, plan yapayım. Niye yapmıyorum? Kaç ayda. Çok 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 sevdiğim, bayıldığım bir planlayıcım var. Stradivarius'tan almıştım ta 2-3 yıl önce. Yenisini almıştım ama bunu çok sevdiğim için buna tekrar döndüm. Bitmemişti daha. Fabux'tan çok güzel saatli bir planlayıcım var. Bir de şöyle bir haftalık planlayıcım var. Bu da yine Fabux'tan. Böyle güzel bir plan yaptım kendime kabataslak bu ay için ve bugün için. Oyalanmadan bugüne geçmek istiyorum, bugün planına. Çünkü saat 12.30 <laughs> oldu ve ben daha hiçbir şey yapmadım. O şekilde. Bu arada aylardır çekiliş de yapmıyorum. Çekiliş de yapacağım yakında. Onun için de Instagram'dan takip edebilirsiniz. Linkimi yine aşağıya bırakırım. Bugün için, bu ay için daha doğrusu, birazcık böyle geçtiğimiz ay zaten Temmuz'da bayağı şeydim böyle kendimi özellikle spor konusunda ve geçtiğimiz hafta acayip böyle gazladım. Her gün işte azıcık da olsa, yani 10 dakika 15 dakika bile olsa sporu hiç aksatmadım. Evde yapıyorum o size gösterdiğim uygulamadan. Onu şimdi hatta karın çalışmasını bitirdim. Yenisine geçtim. Ama şöyle o tekrar çok basit basit başlatıp gittikçe zorlaştırdığı için mesela şu an yeni bir işte challenge'lar var orada. Yeni bir challenge'a başladım. Bir günü bana çok az geliyor şu an. O yüzden hani 2-3 gün yapıyorum bir günde. Öyle bir kendime bir düzen kurdum yani sporda. O konuda gayet memnunum <laughs> hayattan. Kitap okumayı da her gün bir sayfa dahi olsa sabah kalktığım zaman okuyorum. Bugün mesela çok az okudum. Herhalde 2-3 sayfa falan belki okumuşumdur. Ama her gün okuyorum. Onu oturttuktan sonra işte dedim bu ayda her gün belki yatmadan önce olur, belki sabah olur. Ya da gün içinde hani vaktim olduğu zaman en az hani yarım saat, bir saat böyle oturup adam akıllı kitap okuyacağım. Elimdeki kitapları da birazcık gitmeden azaltmak istiyorum. Çünkü çok böyle aşırı böyle gereksiz yükle gitmek istemiyorum oraya. Ve kitap okuma işini de oraya gitmeden önce böyle bayağı ilerletmiş olmak istiyorum açıkçası. Neyse. Yani böyle güzel planlar yaptım. İngilizce çalışmaya çok böyle aralıklı çalışıyorum yani. Dehşet aralıklı çalışıyorum ki aslında bana çok hiç çalışmana gerek yok diyor ama bilmiyorum, ben böyle ana dilim gibi konuşmak istediğim için Bilmiyorum, sormayın. <laughs> İngilizce çalışmayı da arttıracağım. Bir de Almancayı da çok aralıklı çalışıyorum ve çok az çalışıyorum. Almancayı da böyle araya bir yere sıkıştırabilirim diye düşündüm vaktim olursa. Yine böyle manyak bir plan yaptım ama bayağı şeyim, gazlardayım yani bu ara. O yüzden değerlendireyim, planımı yapayım. Uyarsam uyarım, ne güzel. Uyamazsam da uyabildiğim kadar uyarım <laughs> yani. Bir de sağlıklı beslenme işinde de son bir aydır bayağı iyiyim. Arada böyle yine kaçamaklarımı falan yapıyorum yani. Ama genel olarak evde hazırlıyorum ve o bana çok gerçekten çok iyi geliyor. Yani psikolojik olarak da çok iyi geliyor. Çünkü hani ona böyle bir özenip öz bakıma dönüştürüyorum açıkçası. Hani o market alışverişini, böyle çok hoşuma giden, beni mutlu eden şeyler alıyorum, hazırlıyorum, evde tarifler deniyorum. Bir sürü soğuk çay tarifi falan denedim. Hatta dün size çekecektim, unuttum. Şeftalili soğuk yeşil çay yaptım. Şeftali kaynattım, onun püresini ayırdım, sonra kullanırım falan diye. Böyle her şeyin birazcık böyle zoraki değil de hani gerçekten hoşuma gidecek şekilde yapmayı keşfediyorum. Bir de tabii ki eşyalarımı ayıklamam, bavul hazırlamam falan lazım. Eşyaları ayıklama benim için çok zor bir şey. Ama geçen bir kıyafetlerimi ayıklamaya girişeyim dedim. Gene çok kararsız kaldım. Ama şöyle eski minimalizm videolarından da eğer hatırlıyorsanız ben hiç böyle ay atsam mı atmasam mı, ya atsam derken hani çöpe atmıyorum tabii ki de. İşte ayırsam mı tutsam mı diye düşündüm. Yani bu kafayla girdiğim zaman hiçbir zaman elimden hiçbir şey çıkaramıyorum. Ve elimde tuttuğum şeyleri de hiçbir zaman kullanmıyorum. O yüzden direkt o işe şu kafayla başlamam gerekiyor. Tamam, hani kalabalık yapıyor, sevmiyorum. Olmuyor. Elimde tutmayacağım. Buna gerek yok. Atabilirim yani. Hani artık bilmiyorum. Bir daha alamayacağımı düşünüyorum. Niye böyle stoklamak istiyorum yani? Eşyaları bir fikrim yok. Orada bir bilinçaltımdan bir şeyler geçiyor kesinlikle ama işte ona çok yoğun böyle düşünmeden tamam, hani zaten ihtiyacım olduğu zaman tekrar alabilirim. Ve şu an ihtiyacım yok, bana olan bir sürü kıyafetim var. Bunları ihtiyacı olan başka birine verebilirim ya da başka bir şekilde değerlendirebilirim. Direkt böyle evet hayır hemen halledeyim çıkayım kafasıyla girmem gerekiyor kıyafetlere. Kıyafetleri de böyle araya dereye bir yere sıkıştırabiliriz diye düşündüm. Neyse, böyle bir gün evim yine dağınık falan bildiğiniz üzere. Evet, o zaman sporda görüşürüz. Bu arada geçen böyle kendimi motive etmek için spor kıyafeti giydiğime bakmayın. Bugün hatta çoğu gün yani direkt pijamamla geliyorum böyle matım böyle saçma bir yerde filan yani. Birazcık su, birazcık kahve içip önce karın yapıyorum. Sonra bacağa geçiyorum. Bacakta da yine geçen gösterdiğim bunları bu arada ilk aldığımda bahsetmiştim size. Ve aşırı memnunum. Hem sağlamlar, hiçbir şey olmadı, hem de bayağı kullanışlı, Marks & Spencer'dan almıştım.
Congratulations! You can feel your thighs and gluteus burning.
Selam. Cilt bakımını mutfakta yapıyorum çünkü banyonun ışığı gerçekten çok kötü. Bugün kullandığım ürünler Toniğim, Este'nin çok aşırı bir işe yaradığını düşünmediğim ama acayip yumuşaklaştıran serumu, nemlendirici numara 1, nemlendirici numara 2, dudak kremi numara 1, dudak kremi numara 2. Bunu kullanmadım. Bunu sürdüm tabii ki bir de şu araya <laughs> tonikten sonra. Güneş kremi, gua sha'yla güzel bir masaj yaptım. Çok hoşuma gidiyor. Özellikle anlatmıştım galiba bunu yine ama şu çene kaslarımı vesaire ben çok sıktığım için sürekli böyle şöyle bir ağrı oluyor kaslarım. Çok kasılı oluyor. Onun da çok iyi geldi. Öyle bir masaj yapmayı seviyorum vaktim olduğunda. Bu şekilde. Şimdi belki minicik bir makyaj yapıp hayatıma devam ederim. Evet.
Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines Flight 2998. All carry-on items should now be stowed securely, either in an overhead bin or under the seat in front of you. All electronic devices should now be turned off and stowed, as they may interfere with the aircraft's navigation.